Şirket niye boş ya? Babam işe gitmedi mi ki?
Niye gitmeyeyim ki?
Rıza'cığım babam kaç yaşında adam ya? Yüklenmeyin bu kadar artık. Sen de bütün gün sürekli böyle evde terasta sallanıp durma ya.
Zaten havalar da soğuk. Teras servisimiz kapandı çocuğum.
Hakikat ya o. Bende de bir yorgunluk var ciğerim.
Ha babacığım ya sen otur ya, kapı gibi damadın var, oğlum var. Onlar yönetsinler şirketi.
Toz toprak şantiyelerde yazık oluyor kocaman yol.
E doğru vallahi.
Ha hadi bakalım Rıza, sen sabah erkenden işe git, oralarda çalış, akşama varıncaya kadar şirketi yönet haydi.
Rıza halleder. Sen yaştakiler hep emekli Şehmuz.
Ben de mi emekli olsam acaba?
Ya tabii babacığım git sen otur burada.
Ol babacığım, emekli ol babam. İşleri bana bırak. Rıza şantiyeye koşsun, para işlerini de bana bırakırsın. Nasıl iş bölümü ama?
Evde sıkılmaz mıyım acaba?
Sıkılmazsın. Saz takımı getiririm sana. Palyaço getiririm. İpte yürüyen cambaz getiririm. Ateş yutan kadın getiririm.
Ne?
Aman ateş yutan adam getiririm. Emekli ol babam. Emekli ol. Gelme şirkete artık babacığım.
Emeklilik ha? Erken değil mi bilemedim.
Şifayı kaptık herhalde. Lan! Ne oluyor? Ne oluyor ya kanguru avlar gibi?
Selahattin ben hamileyim, bana bulaştırma.
Oğlum hamile o ilaç alamaz.
Çabuk Selahattin'i yatak odasına kapatalım.
Ne?
Selahattin karantina altındasın, kimseyle görüşemezsin.
Babacığım sen...
Yıllardır milletin evine iki çirkin alçı sütun daha koyacağım da 3 kuruş kazanacağım diye ne paraladın kendini. Ay şu geriatrik yaşında hala ne didiniyorsun be Şehmuz Bey, yazık be.
Kim geriatrikmiş canım ha?
Geriatriksin demiyorum. Olmasan ne olur diyorum. İpek röptöşambır giyip playboy kızlarıyla oynaşmaya müsait bir hayatın yok. Bundan sonra görüp göreceğin çılgın parti, terasta çay partisi.
Playboy tavşanı da aha bu Servet.
E ne yapalım yani?
Hayır, öyle böyle başını sokacak bir ev bulmuşsun. İyi kötü manzaran var. Bu da bir şey.
Evde otur diyorsun yani.
E iki görgüsüzün evine daha cam tuğla yapacağım diye uğraşa uğraşa bir gün diye gideceksin. Şu manzaranın tadını da o bastı bacak damat çıkaracak.
Aa, o nereden çıkmış ki?
E ben mi çıkaracağım, o çıkaracak. Olmadı deli oğlanla hayalet gelin çıkaracak. Onlar da haklı tabii. Bu yaşında didine didine istifleyeceğim paraları da. He? Niye? El alemin evladı yesin diye mi be, yazık be.
E doğru söylüyor bir yerde vallahi.
Her saniyenin tadını çıkar, kronometre çalışıyor diyorum.
Kronometre mi? Ne biçim laflar bunlar yahu?
Kum saati diyecektim, için kapanmasın diye kronometre dedim.
Ama bak şimdi işim çok açıldı yani.
Açılsa da kapansa da bir geri sayım var mecbur.
Geri sayılmış kronometreymiş. Ne biçim laflar bunlar yahu? İçim bunaldı. Of!
Of deme, oh de. Bak elin ayağın tutuyor. Tuvaletine kendin gidiyorsun. Eşini dostunu tanıyorsun. İleride arayacağım bugünleri.
Yahu şu Vasfiye'nin sesini alın yayından.
Almasınlar. Kız burada kardeşin konuşuyor. Artık serveti Kim Kardashian niyetine karşına oturtup çayının kahvenin keyfini çıkaracaksın kalan günlerinde mecbur.
Ya öyle olacak zaten de. Emekli olayım ben yahu. Yoruldum kaç yıldır.
Ol babacığım, dinlen, eğlen. Kim Kardashian dedi ya?
Kim ki Kardashian?
Seni çok benzetiyorum.
Meşhur, böyle çok seksi, güzel bir kız anne.
Ay öyle mi? Ay benziyor muyum hakikaten?
Vücuda göre kalça oranınız aynı. İkinizde de boyla popo genişliği eşit.
Ay, ay sağ ol Vasfiye. <laughs> Ay ilahi.
Yalnız Servet bakıyorum da lafa dalıyorsun, kalın kalın soyuyorsun. Yarısı gitti domateslerin yahu, ince soy şunları.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.